Üçüncü Dünya Fındık Haftası açılış törenine hepiniz hoş geldiniz efendim.
Güzel bir yaz gününde önemli bir konumuz. Bu hafta fındık haftası. Hem bölgemizi hem ülkemizin ekonomisini doğrudan ilgilendiren hem bölge halkını doğrudan ilgilendiren bir alanımız. Ben bu vesileyle organizasyonda birlikte ev sahipliği yapan değerli borsamıza, hem meclis başkanımıza hem yönetim kurulu başkanımıza emekleri, katkıları nedeniyle çok çok teşekkür ediyorum. Keza gerek Ortahisar Belediye'miz, gerek Yomra Belediye'miz, gerek üniversitemiz hep beraber bu işe bir şehir farkındalığı olarak bakıyoruz. Katkı sağlayan ziraat odalarımız hep beraber önemli bir konumuz. Tabii az önce değerli başkanlarım dünya fındık rekoltesinde Türkiye'nin hakim, güçlü olan üretici ülke olması son yıllarda oransal manada bir azalma olduğunu ifade ettiler. Tabii bu bilgiyi almak e, üreten şehirler adına, Türkiye adına ve şehirler adına, bölge adına üzüntü verici bir hadise. E, bu konuda daha çok çalışmayı ortaya koymak gerekliliği bir muhakkak. Dolayısıyla bir taraftan ülke ekonomisine makro ekonomik parametrelerde baktığınızda yeni bir ekonomi vizyonunu ortaya koyan Cumhurbaşkanımızın ekonomideki gelişmeye esas alan parametrelerde üretim, ihracat, istihdam, bunları esas aldığımızda fındığın da hem üretim adına hem de ihracat adına ülke ekonomisini ilgilendiren çok önemli bir ürünümüz olduğunu tespitini yapıyoruz. Dolayısıyla bu konuda daha çok bir gayreti ortaya koymamız lazım. İşte Dünya Fındık Haftası'nın üçüncüsünün şehrimizde yapılıyor olması da hem şehrimizdeki üreticilerimizin hem bütün üreten çiftçilerimizin hem de ülkemiz adına bu konuda bir farkındalığı ortaya koymak adına çok çok kıymetli. Fındık eğer doğru bilimsel yöntemle beraber dikildiği zaman, ki yarın inşallah T O B Başkanımız da misafirimiz, onların da iştirakiyle birlikte İkisu mahallemizde yine hasatın ilk açılışını yapacağız. Doğru yöntemle diktiğiniz zaman değerli başkanlarım burada, işin erbapları burada. Dönümünden iki yüz iki yüz elli kilo alıyoruz, değil mi? Garanti alıyoruz. Oysa ki şu anda biz normal fındık bahçelerimizde dedelerimizin, babalarımızın bize bıraktığı dönüm başına üretilen rakam yüz kilo iken şu anda yetmişlere altmışlara düştü.
Yani bunu bir tespit olarak söylüyoruz ama üzüntümüzü de paylaşarak söylüyoruz. Böyle ekonomik girdisi hem yöre ahalisi bakımından hem ülke ekonomisi bakımından böyle ekonomik girdisi olan bir üründe şu anda dönüm başına altmış kilo yetmiş kilo almak çok çok üzüntü verici. Dolayısıyla ben buradan üreticilerimize geçtiğimiz günlerde de bu çağrımı yaptım. Bir kez daha bu yöre insanı olarak da bu şehrin belediye başkanı olarak da bu çağrımı yinelemek istiyorum. Şimdi İstanbul'da veya ülkenin başka şehirlerinde veya yurt dışında üreticilerimiz var. Yazın sadece gidiyoruz. Nereye gidiyoruz? Fındığa gidiyoruz. Ne zaman? Ağustos ayında. Ne varsa alıyoruz, dönüyoruz. Ya bu fındık bir yıl bakımı gerektiren bir ürün. Yani bir yıl bununla beraber ilgileneceksiniz. Bakımını yapacaksınız. Dolayısıyla biraz bu konuda üreticimizi de hassasiyete davet etmemiz lazım. Ve biz yeni fındık alanlarının açılması kadar mevcut olanı da bilimsel bir manada bakımıyla birlikte yapabildiğimiz zaman bu üründe biz yine dünya piyasasında zaten hakim güç biziz ama daha çok üretelim, daha çok kazanalım. İşin sırrı burada. Ne kadar üretirsek o kadar güçlüyüz. Yani bu işleri İtalya'da, Gürcistan'da, Arjantin'de, buralarda, Amerika'da e, çok gereklilik bırakmamak lazım. Yani bizdeki azalma belli ki diğer ülkeleri motive etmiş. Onlar bu işe daha fazla sarılmaya başlamışlar. O nedenle bir bilinç oluşturması adına ben bu e, çalıştay da yapılacak, Fındık Konseyi toplantısı yapılacak. Bu toplantıları çok çok önemsiyorum. Ama bu toplantıların formal bir şekilde kalmaması, bütün tabana yayılması bakımından da bir bilinçlendirme adına biz Büyükşehir Belediyesi olarak burada başkanlarımız burada, muhtarlarımız, üreticilerimiz, çiftçilerimiz ne gerekiyorsa diğer belediye, ilçe belediyelerimizle de beraber yapmaya hazır olduğumuzu da ifade etmek istiyorum. Çünkü önemli bir ürün. Tabii ki Karadeniz bölgesinde temel geçim kaynaklarından bir tanesi hem fındığımız hem çayımız, bu işe sahip çıkmamız lazım. Ne kadar üretirsek o kadar güçlüyüz anlayışındaysak bu konuya daha çok önem vereceğiz. yüzde otuzunun Trabzon'dan ihraç ediliyor olmasını da çok kıymetli buluyorum şehrimizin ticari hüviyeti bakımından, limanımız bakımından. Ama bu oranın çok daha fazla da artırılması gerektiği kanaatimi de buradan paylaşmak istiyorum. Şayet üretimi artırabilirsek ihracatı artıracağız. Şu anda iki iki buçuk milyar dolar alıyorsak bunu iki katına pekala çıkartabilir ve beş milyar altı milyar dolar pekala ülke ekonomisine girdi olarak sağlayabiliriz. Bu neyi sağlıyor? Bu doğrudan cari açığımızı döviz girişi nedeniyle aşağıya çekiyor. Dolayısıyla ekonomi açısından önemli bir konumuz. Tekrar hayırlı olsun diyoruz. Bütün üreticilerimize İnşallah güzel bir sezon olsun. Tabii rekolteyi etkileyen faktörler oldu. Don oldu, kokarca oldu, e, yanma oldu bir kısım. Ama inşallah iyi bir sezon olsun. Üreticimiz bakımından iyi bir sezon olsun. Kokarca konusunda da Büyükşehir Belediyesi olarak ciddi manada bir inisiyatif aldık. İlçe belediyelerimizle beraber, ziraat odalarımızla beraber, borsamızla beraber bu işe vaziyet ettik. Belli oranda bir azalma oldu. Bu sahadan gelen bilgilerden e, sabit oldu ama bununla beraber de Büyükşehir Belediyesi olarak üzerimize ne gerekiyorsa, gerek ilaçlama konusunda, gerek personel tedariki konusunda, gerek saha tespit çalışmaları konusunda ne gerekiyorsa yapmaya hazır olduğumuzda bir kez daha ifade etmek istiyorum. Dünya Fındık Haftası hem şehrimizde, hem fındığın üretildiği bütün şehirlerimizde, hem ülkemize ve üreticimize hayırlı olsun, uğurlu olsun diyorum. Tekrar organizasyon nedeniyle borsamıza, değerli Eyüp Başkanımıza, Nevzat Başkanımıza ve katılan, katkı sağlayan herkese çok çok teşekkür ediyorum. Hepinizi saygıyla, hürmetle selamlıyorum.